Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars'ta Leon'un yıldız gücünü alacağım ve savaşlar yapacağım. Aşağıda kutularım var, bunları da açacağım. Markette görmüş olduğunuz gibi yıldız gücü teklifi bulunuyor 2000 altına. Ya buradan hiçbir şey gelmezse bile 2000 altın yapıp onu alacağım. Ama belki kutulardan gelir. Gadget da gelirse güzel olur bu arada. Hani ben Leon'un yıldız gücünün geleceğini düşünmüyorum fakat 2000 altın yapmak için bunları açacağım. Hem de gadget vesaire de gelebilir. Bu arada 100 altın güzel. Güzel abi. Nice abi. Oo, 8 taş. Nice. Şimdi şunları hızlı hızlı ben bir açayım bakalım bir şey gelecek mi? Oo, çelik çemberler yıldız gücü. Yani çok da bunu da çok sevmiyorum ya. Zaten Daryl'ın diğer yıldız gücü vardı bende. Vay, Sandy'nin uyku getiricisi. Bu çok iyi bir aksesuar. Gerçekten bunu bayağı seviyordum yani. İstiyordum ve tatlı tatlı bu geldi. Çok güzel oldu abi. Vallahi var ya. Nice. 3308 tane de altınım olmuş oldu. Buradan dükkana geliyorum. Gizli iyileşme yıldız gücünde alıyorum Leon'umuzun ve diğer yıldız gücüne nazaran bunu daha çok seviyorum arkadaşlar. Hatta sizler için şuradan bir de mega kutu açıyorum. Bir de mega kutu açıyorum ve bir tane daha yazdı. Ne geldi? Bir tane de Rosa'nın aksesuarı geldi arkadaşlar. Büyüme ışığı diye. Bunun aslında en çok iş yaptığı yer yıldız gücünün olması. Aslında şu şifalı otlar yıldız gücünü de mi alsak ya? Ben vazgeçtim arkadaşlar. Çünkü bende Rosa'nın yıldız gücü var. Diğer yıldız gücüyle bu aksesuar iyi gidiyor. Çünkü yere çalı koyduğunuz zaman daha hızlı iyileşiyor. Ama hani şu anlık düşünmüyorum. Bu altını daha böyle şeye harcayabilirim diye düşünüyorum. Evet, savaşlarımıza başlayalım bakalım. Bu arada yanımızda bir şey vermedi. Ems geldi. O da güzel oldu bizim için. Ya, solo oynamıyorum hesaplaşmada arkadaşlar. Çünkü soranlar oluyor. İnanılmaz teaming oluyor. Hani teaming olduğu için çok fazla gerek yok risk atmaya. Hani teaming'i yakalayamazsanız eğer paket oluyorsunuz yani. O 2-2 daha 4. Öyle sıkmaya devam edersen ultin dolarsa beni öldürürsün ve 15 canla kaçtım. Sen ne yapıyorsun? Frank. Baba bak bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu Frankler niye böyle ya? Bu map'te ama ne yapsın ki adam? O da var. Şöyle bir dur bakayım. Aslan parçası. Hop. Hop. Hayır. Dıdıdıt dıdıdıt. Brock kardeşimiz geliyor efendim. Şimdi onunla birlikte savaşlarımızı yapacağız. Burada iki tane var. Burada da Brock var reis. Oğlum Brock niye gelmedin ya? Lan orada ne var ki?
Bak bunlar bizi... Aha o. Bana da çıktı az önce kardeşim. Sen de bana da çıktı az önce. Ama ultim dolarsa sana geleceğim ha Buruk. Bravo. Ne yapıyorlar? Orada abi 5'i almışlar ki ya. Lan siz şaka yapıyorsunuz ya. Gel bakayım buraya. Salih. Yiyeceğini yedin sen. Bak şu aşağıdakiler çok kaşınıyor. Gerçekten onu ben bir kaşıyacağım şimdi. Tamam mı? Oo, öyle puşlarsan böyle ölürsün aslan parçası. Bak bak. Ya bunlar ölmeyi bayılmak sanıyor ya. Suikast time o zaman. Yes boy, işte bu. Bunlar ölmeyi bayılmak sanıyor arkadaşlar. Hayırdır lan? Oğlum bak onumuz var. Biz oynamayın ki. Belki hani iyi niyetimizden yararlanarak ikinci olursunuz. Ama yok. Ama yok yok. Shelly gel. Gel lan gel gel. Gel. Sen hak ettin Shelly. Bu öldürme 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 öldürme. Ben bunlara sinir oldum. Ama yani öbürünü oynasaydık keşke ya. Aa, vur bakayım ultini. Kardeşim var, oyuncusun lan. Uf lan oyuncu oyuncu bak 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 bak. Kardeşim benim 27 para top atışı. Keşke öbürlerine salsaydık çünkü ben bunlara çok ayar oldum. Valla yukarıda 2 var, bir de orada 1 var, 3. Yani yukarıya doğru oynayabiliriz aslında da kardeşim böyle AFK kalırsan oynayamayız ama ya, biliyor musun? Neciymiş onlar? Ha, Darel gel bakayım Darel. Ortaya giren var, El Primo var. Is here. Primo is here. Vursaydın ya sen de bir tane reis, senin de mermilerin var, sıkabiliyorsun. Ona puşlasana. Kardeşime puşlasana. Dur, atma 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 atma. Ne gerek var, ne gerek var? O kaçıcı ya. Üf, mantıklı. Oğlum benim 5 tanem var, 5 tane. Leon. Ama çaprazda kalırsam önemi olmuyor onların. He gel bakayım.
Ay. Oğlum siz niye bize pushluyorsunuz? Dur dur dur. Orada El Primo olayı birazcık bozdu ama. Valla sen öldün. İyi, senin ölmen benim için daha iyi reis. Ben seni öldürürüm. Sıkıntı değil. Abi ona da şifa mantarı attı gitti ya. <laughs> Allah'ım inanılmaz ya. Onu oynasan oğlum, bana niye oynuyorsun ya? O yedilik ne orada? Dur dur. Oğlum niye atıyorsun? Alan <laughs> açıyorsun lan? Manyak. Ha, orada bir fight olucu. Ay mermim yetmedi. Aslında biraz bekleyebilirdim. Mermilerime bakmadım orada ama. Neyse, yapacak bir şey yok. O aşağıda Keko'ya salmasaydım daha iyi olurdu da. Olsundu. Kardeşim bak sağda 3 tane var. Akıllı oyna. Birazcık akıllı oyna. Gerçekten bu işi çözebiliriz. Ama yani seninle olmaz bu iş ya. Başkan. Ya işte bu Mortis. Hayırdır Mortis? Ölmeyi bayılmak sanıyor bu. Ve yapacak bir şey yok ama. Beşlik bir Leon. Hem de ultisi var. O içerideki neciymiş ya? İçeridekinin tadına bakmaya gidiyorum. Ölebilirim. Vur! İşte bu! Çok hızlı bir maçtı. Yılan! Bu arada Leon oynaması en kolay bence, efsanevi. Siz de bu şekilde bana katılıyorsanız like atıp yorumlara yazmayı unutmayın. Prime time her maçtan sonra. Siz de böyle yaparsanız like atmayı unutmayın. Oğlum her yere vermişsin, bize vermemişsin ki. Allah Allah. Bu neymiş lan böyle? Abi sen çok dengesiz bir adamsın ya. Onlar var ya içimizden geçer. Gel onlara enerji salmayalım. Allah razı olsun Jackie abi. Abi saygılar. Burada da Jackie var ki. Gel lan buraya. Abi korkakmış lan. Vallahi var ya biz içimizden geçebilirdi. Sen hayırdır lan aslan parçası. O bul. Kardeşim benim bul. Gel bakayım buraya lan. Dur senden bir ulti doldurum. Lan gariban bulu görünce nasıl herkes vuruyor. Garibanın yüzü gülür mü be? Ha orada ne var lan? Şey Rosa var herhalde. Oraya çimen attı. Her yeri çimenliyor kardeşim benim. Hihi vuramıyor ki lan. 8 bit. Ne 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 ne. O ne oldu orada ya? Orada bir şeyler oldu ama ben ayıkamadım tam. Ben onu alabilir miyim ya? Ben onu alabilir miyim acaba?
Ha, yemezler. Bana ışınlanacak. Ya oğlum hayırdır ya. Hayırdır ya. Lan o eleman aldı onu. Hop şaka yaptım. Dur. Adamsın. Oğlum onun yedisi varmış. Abi özür dilerim abi. Abi kuzenim vurmuş. Adamsın lan. İçeride Rosa var kardeşim. Onun yedisi var, ben görmedim. Ben böyle pushluyorum işte arkadaşlar. Ne yapalım yani. Leon böyle oynanıyor. Yapacak bir şey yok. Leon'umuzu da 600 yaptık ve kupalarımızı birazcık kastık. Evet. Sandıkları da açıyoruz ve bunlardan bir şey gelmedi. 1911 altınım oldu. Bunları 2K yapıp ya 2 tane aksesuar alırım ya da bir tane daha yıldız gücü alırım arkadaşlar. Sadece zaten aksesuar ve yıldız gücü kaldı hesabımda. Yeni savaşçı gelene kadar bu şekilde bunları kasmaya çalışacağım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Onun dışında aşağıdaki butondan kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.